Evet arkadaşlar, şu an Efe'ye Joe modda oynamaya çalışacağız. İlk önce normal modda oynuyoruz. Tabii ben şu an şeyi ayarlamak için mikrofonu birazcık çıktım oyundan. Efe de o yüzden mecburen ayarlamak zorunda kaldı arkadaşlar. Ben birazcık geliştim. Sadece odun aldım. Şimdi Efe de var. Yani mavi kedimiz. Ben bir hatırlıyorsanız benim hesabımdaki haritalar, karakterler gitmişti, mor tedim falan. Şimdi bir tane uygulama üzerinden mor tedi ürettim kendime. Aynen hemen hemen bakın şöyle. Efe de aslında mavi tedi ama onun nedense şu an bende böyle gözüküyor. Ya mavi tedi ne yapıyorsun?
İyi.
Benim, şöyle bakayım, benim adım ne?
Mor kedi.
Doğru. <laughs> Hadi ağaca atalım biraz. Aa, meyve buldum. Ne meyvesi de bunun adı ya? Tatlı meyveler. Tatlı meyveleri topluyorum ben, tamam. Sen de topla ha. Yani çalamadık ya. Bu arada bende ağaç var. Çam ağacı fidana düşmüş bana. Bende çok fazla odun var ha. 68 tane şey yapabiliyorum.
Hı hı.
Talaş yaptım.
Ya
99 tane, 99'dan fazla da şey yapabiliyorum. Çubuk.
Bir kere şey neydi?
Neydi?
Köylerde hani demirci var ya.
Evet.
Oradan full demir set bulmuştum. Yanında da iki elmas.
Oho. Aferin. Bu arada ben savunma eşyalarımı falan yaptım. Her şeyimi yaptım. Eşyalarımı yaptım. Efe de geliyor, kaplumbağayı öldüreceğim.
Kaplumbağanın nasıl yapar?
Bu arada nasıl yapıyor hakikaten, ben hiç yapmadım. He?
Şey, neydi? Onu öldürürsen içinden kaplumbağa kabuğu çıkıyor.
Evet.
Onu yapıyorsun.
Bana hiç çıkmadı. Bir tek pürüzü mü ne çıkmıştı. Arkadaşlar taş setleri geçince, evimizi falan yapınca zor moda geçeceğiz. Kazma vereyim mi?
Yok var.
Tamam. O yüzden birazcık bir dürüst oynamaya çalışacağız. Güçlü olmaya çalışacağız. Umarım beğeni atıyorsunuzdur. Sonra beğeni hiç dövmüyorum. Ne olur beğeni olun. Sizden güç alıyoruz bak. Değil mi Efe?
Evet.
Efe bu arada arkadaşlar YouTuber değil ama bilmiyorum YouTuber olacak mı diye.
Olmuyor.
Ya Mavi Teddy olmayacağım mı?
Hiç olmayacağım onu.
Tamam. Bu arada birazcık daha sesli konuş çünkü tek telefondan mikrofon yapıyoruz ya.
Ha.
Birazcık duymuyor bir belki telefon.
Sonra böyle döndük be Efe. Tedilerimize.
Evet.
Efe bu arada bende 18 tane taş var.
18.
Evet.
Bende iki tane yok, bir tane kalmıştı.
Crafting table sende mi?
Evet, bende.
Açsana. Şimdi
Ay, İnek.
kılıç yaptım. Lan oğlum onu al. Aa, çubuk bitmiş. Şöyle hemen bir çubuk yapalım bir şey.
Hemen balık topluyorum ben.
Crafting table'a.
Ben biraz balık öldüreceğim.
Bak. Tamam. Sana da bu arada yedekten şey yaptım. Tazma. Hatta bende şu an 3 tane tazma var.
Taş.
Yok, tazma var bende.
Tahta mı taş mı?
Taş.
Şu an normal modda mı oynuyoruz?
Evet, şu an normal moddayız.
Tamam.
Allah, bir tane taşa ihtiyacım var. Taş tane kalmış. Bir tane kalmış.
Bende de bir tane var.
Şöyle toplayayım mı?
Yok.
Efe, bu tahta tazmaları çöpe falan atmayalım. Neden biliyor musun? Yetebiliriz belki onları.
Tamam.
Fırında falan yaparsak.
Taşları taşlar yanmıyor.
Hayır, taşa demiyorum oğlum.
Tahta.
Evet.
Ha. Bende tahta kazma var.
Arkadaşlar özür dilerim. Şöyle mavi dediğim Efe diyorum. Kuzenim ya. Aynı zamanda. Yanlış da diyorum, alışmışım. Ama bundan sonra şey demeye çalışacağım. Mavi kedi.
Bende mod.
Efe zaten şey demeye şey al ya. Tum.
Ne?
Tum alsana biraz.
Ne için? Ha, evet.
Cam için. Yani ev için.
Odunları kırıyorum ben.
Bu arada birazdan madene gideceğiz değil mi?
Evet.
Ben bayağı topladım ha galiba. Bakayım 38 tane olmuş. Sen odunları toplasana, ben de madenden kömür falan bulayım, olur mu?
Olur.
Tamam. Arkadaşlar bu arada bu gerçekçi şey olmadığı için, Minecraft olmadığı için ben kılıcı kullanıyorum çünkü gerçekçi de balta daha güçlü. Doğru mu mavi dedi?
O gerçekçi değil. Java'da.
Gerçekçi de olmuyor mu işte Java'da?
İşte Java'da oluyor. Java gerçekçi değil ki. Bu daha gerçekçi.
Java'dan daha mı gerçekçi bu?
Java'nın daha gerçekçi ama Java daha iyi.
Neden?
Yani nasıl diyeyim?
Onda daha kolay. Hayır. Bundaki Wither falan çok zor öldürülüyor.
Efe bir şey söyleyeceğim. Sen hiç şey gördün mü?
Ne?
İnek falan. Ben şu ana kadar bir tane.
Bir tane inek etim var sadece.
Ben de daha yeni öldürdüm. Daha yeni de öldüm.
Canım az kaldı.
Oğlum elmam falan var mı?
Elmam yok.
Bende mavi tatlı meyveler var. Ana ben de yemek zorundayım.
Tavuk, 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 tavuk.
Tavuk öldü. Neredesin sen şu an? Ben oraya deliyim yemeğimi yiyeyim.
Yedim tavuğu.
Tamam. Tatlı meyveler yiyorum ben de.
Ama çiğ tavuk.
Zehirlemiyor çiğ tavuk değil mi?
Yok, fazla yiyince zehirliyor.
Ha, ben zehirlendim de be.
2-3 tane falan yiyince zehirliyor.
Ha, ben biraz zehirlendim de.
Mobilde de çok oynamıyorum artık, o yüzden biraz zorlanıyorum.
Mobil mi? Nasıl yani?
Mobil yani bu. Mobil sürümü yani telefon sürümü.
Ha. Ben de şey en çok telefonda oynadığım için Minecraft'ı şey olmuşum ya. Pis.
PlayStation'da da sürekli shader gibi bir şey eklediler yeni. Ondan dolayı da oynayamıyorum böyle yeni. Çok yansıyor.
Efe bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben kendime mor kedi evi yaptım şeyde. PlayStation'da.
Hı hı.
Tızı taşıya yaptım. Ne yapıyor?
Kendimi öldürdüm.
Neden?
İki canım var.
Dur ben öyleyim. Efe beni yalnız bırakma çabuk gel buraya.
Neredesin?
Lan ulan Efe neden öldün ya?
Canım var. Tamam, geliyorum geliyorum. Yolu buldum.
Oley. Beni burada yalnız bırakma Efe. Mavi dedi sensiz yapamam bu challenge'ı. Bu arada arkadaşlar ölünce tekrar doğmamayı açmadım çünkü neredeyse YouTuber olanların hepsi ölüyor. Biz de bir yer deneyeceğiz onu.
Tabii hemen ölürüz bence.
Ben bir ara açtım onu hiç ölmedim.
Vallahi mi?
Evet. Ama o gün video çekmedim işte.
Hı.
Arkamda iskelet var eğil. Seni daha çok açıdan da. Enderman bakma. Enderman var.
Şey.
Yayımız olsun işte. İskelet. İskelet.
Arkanda. Benim kazmam nerede dedi.
Dur lan buraya iskelet. Öleceksin lan.
Oğlum. Geliyorum. Geliyorum mor.
Öldürdüm öldürdüm.
Öldü, öldü mü? Tamam.
Yay çıktı mı lan?
Çıkmamış.
Ot çıktı. Yay çıkmadı. Önce
Hiç de koyun yok ya.
evet ya. Bu ne? Efe bence 3'e çıkalım.
Ne?
3'e çıkalım ki ölmeyelim zombilere.
O zaman yüksekte bir ev yapalım.
Ağaç evde olsun mu?
Aç olur.
Yani Efe ağacı çıktı mı?
Ben ağacın evinde yaşıyorum ha. Yatak falan yapmadıysam. Ağacı işte çitiyorum, sabahda da betiyorum.
Ta nereye nasıl çıktın oraya? Dur. Ben de
Blota açtım. Blot atayım mı?
Benim bir sürü var.
Benim 33 tane kaldı.
Benim yardıma gelmişsin.
Yol yapıyorum. Efe?
O! Öldü.
Yani tam vurdum sen öldürdün ya.
Merdiven yapayım mı?
Yaptım ya. Lan ben düştüm. Yaptım merdiveni. Efe iyi bay. İyi bari Batı vurdu.
Ama ben öldüm.
Efe şeyin olduğum yerden Batı çıktı.
Evet, gördüm onu. Lan.
Efe ne oldu?
Hayır. Şey yolumuzda bir sürü iskelet var.
Evet.
O yine iskelet. Aa, vuruyor vuruyor vuruyor.
Yani işte mi?
Vuruyor. Yeni iskelet dediğim birden önümde iskelet gördüm.
Ne? Şeyin adını dövdüm Efe. Sana bile takayım mı?
Yok. Eşyalarımdan bulurum.
Allah!
Yardım. Yardım. Örümcek de geldi. Aa, hepsi geldi.
<laughs> Efe ben öldüm. Ha?
Sıkıldım. Aa!
İmdat kayboldum.
Ben nasıl geldim o zaman ya? Nasıl kayboldum ya?
Oha oha! Oğlum şuna bak. Boynunda bebek zombi var. Boynunda bebek zombi var.
O bebek zombi tüm hayvanları binebiliyor.
Evet biliyorum. Zombiye de biniyor da bu hiç şeyde dövmemiştim.
Köylü. Köylü zombi.
Evet.
Aşağıda hala eşyalarım var. Hem seninki hem benimkiler karıştı.
Daha evvel bozulmuyordu. Efe tosa tosa deniyorum ben. O altın zırhlı iskelet. Aa iskelet diyorum zombi. Oha kaç tane zombi var. Efe yardım.
Zor mod, ay normal modda ya.
Huzurlu moda almam da.
Zor modda şey bayağı zor oluyor.
Evet.
Bazen üstünde zincir ya da demir zırh falan oluyor. Ama tam değil yani. No, nasıl diyeyim?
Blokta mı daha az oluyor? Oha maden buldum. Şu madeniymiş.
Ne?
Şu madeni bulmuşum. Efe adını duyuyorum.
Ben de seninkinin küçücük alayım.
Seninki daha da büyüdü. Şeyi dövdüm Efe. Ondan hafiften dövdüm. Ulan yaparta. Öldüreceğim sizi ya. Bu arada Minecraft'ta çok saçma bir şey var.
Aa!
Yapataya nasıl tatılıyor? Bırak mavi kedimi. Kardeşimi bırak. Oha ot çıktı.
Eşya atıyor.
Ot çıktı ama at. Ya yerimi falan da at. Benim otum vardı.
Ya bana geliyor eşyaların hepsi.
Dur. Lan bir işi bana vuruyor. Allah. Efe yardım, Efe yardım, Efe yardım. Bir tek silahım elimde bu. Ve bir gram canım kaldı.
Geliyor.
Efe Allah belanı vermişsin ya. Onu nasıl düşünmedin? Öldür şunu tazmaya. Demir tazman mı var senin?
Demir kazık. Dur. Gel gel.
Efe 3'e çıktım.
Yanıma gel yanıma.
Merdiveni ne yaptın lan?
Sana eşyaları atayım. Şu yukarı çık. Eşyaları atayım sana.
Düşmeden çıkalım da. At. Efe bir kalbim kaldı lan. Benim yayım değildi de otum da vardı.
Ok.
5 tane odunum kalmış benim. Çatı gibi değil.
Bir tane balta atsana. Baltam sende kaldı.
Ne, nasıl bir at?
Balta normal taş balta.
Ben sen kullandın mı onu? Ben kullanmadım.
Ben azıcık odun kazdım.
Derdim. Efe canını yaramışsın lan onu.
Dur.
Benim bu...
Allah.
Allah! Efe yarım tanem kaldı. Bana yemek ver. Abalarım varmış. Çiğ somon. 7 tane. Yesem zehirlenmem değil mi?
Yok çok iyi.
2 tane yiyeceğim ama zehirlenmem değil mi?
Ye.
Zehirlenmedim. Ama açığımı dolduramadım. Efe bana bir şey ver.
Buçuk kaldı. Sana şey verdim. Orman meyvesi verdim.
Verdin mi? Vermişsin. Teşekkürler.
Açlığım dolmadı ama ve 2,5 kalbim var.
Benim de 1,5 kalbim var.
Keşke hemen sabah olabilse.
Hatta benim... Ha tamam bir kalbim var. Tom.
Ha şey mor kedi.
He.
Geceleri neden bu kadar uzun oluyor?
Ben de bilmiyorum.
Geceler çok uzun ya. Gece ölüyor.
Evet ya. Bir tane toyun bu şatı. Yatak yapacağız. Çatıda bir de iyi toyun da yok.
Az kalsın. Etrafa bakıyorum da. Dur yukarı çıkayım şöyle.
Ben toyun hiç görmedim daha.
Koyun hiç mi görmedim?
Yok sen?
Ben de. Şuralara merdiven koyuyorum.
O mızraklı zombi var lan.
Yemeğin var mı? Neydi?
Mızraklı. Onlar nadir oluyor.
Efe buraya geldi.
Çünkü tırmandı.
Evet. Şey mi? Boğulmuş zombi mi?
Evet, mızraklı.
O bana çok geliyor.
Çok mu geliyor? Ha dur. O nadir değil, şey nadirdi. İçinden mızrak çıkması nadir.
Ama nadir.
Gözlem kulesi oldum ben. Eğilerek niye geziyorum?
Bu arada sabah olmaya başladı ha.
Evet. Ne oluyor? Ay, yarım kalp.
Oha! Al meyve atıyorum. 14 tane var. Sadece bu kadar var.
Yummy, yummy.
Sen benim herhalde inek etimi yedin.
Yummy. Evet, yemek zorunda kaldım.
Neyse. Oha, tilki var.
Tilki olur ki zaten.
Bu arada tilkiler... Allah işte şöyle demiş, bana ot atıyor. İşte eti buradan öldürebilir miyim ki? Yan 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 yan. Allah. Efe bir kalp. Efe
Ne?
ne?
Zombi öldürdü seni herhalde.
Efe
Orada zombi görüyor. Zombi kendini öldürüyor.
salat mı?
Oha, beni nasıl gördü lan? Ta tepedeyim.
Oha. Bu arada benim kalbim full de. Full ten. Aa, oha lan, bir sürü köpek var. Birine vurup taçıyorum.
Bu bir da çok oluyor köpek.
Allah taç. Efe buldum, hepsini eliyor peşimden.
Ya ne yaptın ya?
<laughs> İmdat ver. Tırmanmayı bilmiyor bunlar da.
Aa, gördüm gördüm. Ne, koşuyor. Aa, adını gördüm.
Ben de seni deliyordum. Deliyor mı?
Gitmiş gitmiş, iskeletle şey gitmiş.
Hayır şey. Köpekler diyorum.
Ha, köpekler gelir, sen ölene kadar takip ederler seni.
İşte şimdi şey. Aa! Bu ne lan?
Ay.
Önce de Allah'tan sabahı bu.
Vurma ona sakın. Vurursan sana da vurur. Ne yapıyorsun?
Evet.
Gördün mü beni?
Evet, eşyalarım nerede?
Eşyaların aşağıda. Suda. Kendini öldüreceksin.
Töpete umarım demez. Aa, temim var.
Köpekler gitmiş.
Hani öyle kadar takip ediyorlardı?
Oo!
Aferin, alkışlarla. Evet sayın seyirciler, bugün Efe'yi alkışlıyoruz.
Yaşar atladı Yaşar.
Lan oğlum ya, yine mi sen ya?
Aklıma şey geldi.
Oldu be. O mızrak çok vuruyormuş oğlum.
Yaşar. Ne?
O mızrak çok vuruyormuş. Tek ita attı bana. Evet.
Mızrak kaç vuruyor biliyor musun?
Taç. 5 saat mi ne vuruyor?
5 değil de 6 falan vuruyor.
Evet. Yani 6 tap götürüyor mu?
6 kalp, 6 kalp götürüyor. Şey, Game Mode'da bakmıştım ben. 6 kalp götürüyor.
Nasıl baktın değil moddayken seni nasıl öldürdü?
Önceden. Bu ne be? Deniz, benim eşyalarım kayboldu.
Efe bunlar benim diye biliyorum hepsi.
Benim eşyalarım yok.
Hayır, şimdi ben sana birazcık eşya vereyim. Şu zombi.
Aa, baltamı buldum, baltamı buldum.
Tamam o zaman şey yapalım.
Kazmamı da gördüm.
Efe benim iki tane tırcım oldu.
Ne?
İki tane taş tırcım var benim.
Senin zaten öyleydi.
İki tane taş tırcım.
Tamam, bana ver.
Vereceğim.
Bana ver.
İkisi de aşağılı.
Aa, geliyor geliyor.
Arkamdan bir şey değil mi?
Arkamdan gelmiyor da önümde bak.
Biliyorum. Gördüm. Bu kafayı yemiş lan.
Kör. Kör değil mi? Kör gibi.
Evet. Yosunum vardı bir tane, tamam. Dur tırcını vereceğim. Sen de şarap gibi her yerden atama. Atıyorum senin eşyalarını. <clears throat> Senin tazman var mı?
Ne? Kazmam var.
Taş tazma.
Evet.
Tam daha tırcını vereceğim. Yukarıda verelim. <laughs> Öyle de deli
Yağmur yağıyor.
dibi de atlama.
Uf, düşüyordum.
Oğlum buraya nasıl çıkacağız? Ha? En yukarıda vereyim. Buraya meşale yapmamız lazım acilen. Yoksa zombi derece de bizi burada doğup yer. Ben birkaç her şey öldürdüğüm için benim tırcım bayağı aşağı vardı hafiften. Diğer eşyaların yanında mı?
Evet. Tüm hepsi var şu an bende.
Ha.
Bende zaten az vardı.
Efe ne yapıyorsun sen orada?
Ağaç kazıyorum.
Ha. Sen de şu an bütün hepsi var diyorsun yani. Efe ben deniyorum lan. Ama nasıl ineceğiz ya?
O şeyden indin işte.
Efe.
Ne?
Batı toplayacağım ben. Ben batıyı toplayacağım. Hiç olmazsa batı blok yaparız ya. Ev yaparız ondan.
Tamam, nasıl olur?
Yine tut buldum ya yani topet.
Oha, kaç açtı? Dur bakayım. 6 tane batırım var.
Al.
Batır bu arada bu şey ya bayağı yaygın değil mi?
Öyle.
Hele madenlere diyorsun kocaman. Hep batır çıkıyor neredeyse.
Burada bir delik var, kapatıyor.
Uf, oradan düşeriz.
Buradakileri de kapatıyor. Burada büyük var ama bir tanesini kapattım. <laughs> Oo!
Al, al toprak.
Yaprak, aa yaprak. Yapraklar dökülüyor. Az önce, bak burada blok vardı, az önce yok oldu.
Efe sen buranın ağacını kırdın mı?
Evet.
Allah belanı vermesin, o yüzden böyle.
Ya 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 ya.
Efe bir şey yap ya. Of.
Ya ya.
Diyor sapasağlam buranın şeyi odunu.
Oradaki sapasağlam da o az önce koyduğumuz yerdeki odunu koyalım.
Lan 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 lan. Efe öleceğim Efe. 1,5 kalp. 1,5 kalp.
1,5 harbiden mi?
Evet. Zombi bana kürekle vurmuştu.
Kürekle.
Evet.
Vuramaz mı? Bana tavukla vuruyor. Çiğ tavuk etiyle vuruyor.
Vuruyor onu. Yardım et Efe, öleceğim.
Ne? Elimde tatlı meyveler var.
Efe kılıcınla öldür şunu.
Geliyor. Oo. Attım.
Yemek mi?
Bir aşağı düşüyor.
Teşekkür. Aldım.
Dur senin odunları da alayım. Aa, demir küreği var.
Evet. Çiterse bana versene, bana kürekle çok lazım oluyor.
Düşmedi.
O düşmeni çok nadir cidden ama.
O kadar nadir değil ya.
Benim için çok nadir oluyor.
Böyle zırhlıysa, full zırhlıysa en azından iki tane falan düşüyor sırtına.
Evet. Efe töpe çeşidi de iyi ama benim töpeden mi bence?
Çünkü köpek var. Yani farklı renk köpek hatta.
Ha.
Normal beyaz değil, kahverengi. Creeper mı? Yoksa ben mi yanlış görüyorum?
Nerede ki?
Creeper var.
Nerede?
Ağaç evin girişinde. Oo, patlıyor patlıyor.
Aşağı yat.
Bana odaklandı herhalde.
Bana zaten de.
Şimdi sana odaklandı.
Top. Bu arada şeyleri güncelleme mi derdi ne olduysa Creeper'lara önceden taşları çok rahat kırıyorlardı, şimdi kıramıyorlar.
Evine
Onu fark ettin mi sen?
Ha.
Ha?
Yok, fark etmedim ya.
Önceden diye kırıyorlardı taşları patlayınca, şimdi kıramıyorlar taşları.
Oha. 2,5 kalbim kalmış.
Şekilli yaptım bak.
Aa, iyi oldu. Vay, buraya meşale almamız lazım. Aa, domuz gördüm. İlk defa. Ama ya bu domuz. Bu arada ben bu arada da aymaya düşünüyorum. Hiçbir şey yok çünkü.
Harbiden ya, çok gereksiz.
Şu taşlarda da belki bir şeyler vardı. Değil mi?
Hı.
Efe, burası Çanakkale Boğazı'na çok benziyor.
Nereden bildi?
Aferin. Düşman gözünden.
Meşe ağacı lazım bana. Bak yetmedi. İki tane daha lazım.
E, al. Allah belanı vermesin lan.
Meşe ağacın var mıydı?
Vardı.
<laughs> Dur toplayalım toplayalım.
Allah belanı vermesin.
Dur ben sana bir şey vereceğim.
Ne verecek?
Çam fidanı.
Aha, bende var ondan.
Kaç tane?
Üç tane var.
Üç tane. Tamam, dört tane olsun.
Evet. Oğlum hala videodayım bu arada.
Biliyorum. Çünkü 26 dakikada video çekiyorum.
26 dakika olmuş sen. Tamam. Ben de yapayım da onlardan lazım oluyor. Bu arada crafting table nerede?
Yaptım tabii aşağıda. Dur, buraya da yapayım bir tane.
Yap ya.
Dur
Ben yapayım mı? Benim var orada.
Tamam.
Ben yapıyorum. Yaptım bir tane gitti.
Uy. Atladım yine. Ama en hala altı kalbim var.
Efe bana meşe ağacı odunu getir.
Ya ya ya.
İzliyorum seni. Efe, Efe.
Ne? Ya, ya, ya. Nasıl çıktın oraya? Oraya nasıl çıktın? Ha, oraya çıktı, anladım.
Efe, düşeceğim lan.
Düş.
Gerçek hayatta duramam ben burada. Bu arada ben batı dönemi.
Ben o şey.
Lan arkası fazla gelmiş danalar.
Hı.